Heh, şu logoyu da şuraya ekledik mi hiç kimse bir şey anlayamaz. Tertemiz oldu.
Ne yapıyorsun lan? Yarın sınav var ve sen hiç ders çalışmadın. Oyun mu oynuyorsun hala?
Ne çalışması kanka ya? Hangi devirde yaşıyoruz? Bak pet şişeye etiket yaptım.
Ee ne işe yarayacak bu? Hoca böyle bir ödev vermemişti ki.
<laughs> Bak sen bile anlayamadın. Etiketin üzerine kopya hazırladım kanka. Yarın su şişesini masanın üzerine koyup hocanın gözünün önünde ruhu bile duymadan kopya çekeceğim.
Lan şeytanın bile aklına gelmez. Biz de saf gibi haftalardır ders çalışıyoruz.
Yazık sana valla. <laughs> Oha! Instagram'da takılırken zaman ne kadar hızlı geçmiş ya. Ders de çalışmadım hiç. En iyisi biraz ders çalışayım. Gerçi aç karnına da ders çalışılmaz ki ya. Önce bir yemek falan yiyeyim, zihnim açılsın. Hem ne demişler? Aç ayı oynamaz. <laughs> Oh, yemeğimizi de yedik. Yemek yiyince de bir ağırlık çöktü ya. Duşa gireyim de bir kendime geleyim en iyisi. Temiz temiz çalışmak daha iyi olur hem. Hayır ya. Duştan çıkınca yorgunluktan uyuyakalmışım resmen. Neyse okula gidince teneffüste falan çalışırım ya.
Buradan elde ettiğimiz sonuca sekiz ekleyince de cevaba ulaşmış. Alo, efendim kanka.
Ne yapıyorsun kanka? Ben evden çıktım şimdi. Seni almaya geliyorum. Dışarı çıkarız, takılırız biraz.
Olmaz kanka, gelme. Çıkamam ben dışarı falan. Hem bence sen de çıkma. Yarın sınav var.
Ee, ben yarın çıkalım demiyorum ki oğlum. Bu akşam çıkacağız dışarı zaten.
Ne fark eder? Benim sınava çalışmam lazım. Bütün hafta dışarıdaydık. Son gün bari çalışalım.
Bütün hafta yapamadığını son gün mü yapacaksın kanka? Zaten düşük not alacağız. Bari eğlenerek kalalım be. Hadi kırma beni. Geldim kapına kadar.
Of kanka ya. Bitirdin bizi valla. Neyse geliyorum, bekle. Ne yapacağım ben ya? Daha okumadığım yüzlerce kitap, binlerce konu var. Ya çalışmadığım yerden sorarsa biterim ben. Sınava yirmi dört saatten daha az süre kaldı. Acaba yeni konulara mı geçsem? Yoksa yoksa çalıştıklarımı tekrar mı etsem? Yok yok, yeni konuya geçersem bildiklerimi de unuturum.
Yavrum bir aydır gece gündüz ders çalışıyorsun. Yemeden içmeden kesildin resmen. Gel de iki lokma bir şey ye. Böyle olmaz bak. Uykusuz ve aç bir şekilde sınava mı girilir?
Yemek yiyerek vaktimi kaybedemem anne. Bu sınavdan düşük not almamam lazım.
Ne olacak oğlum? Dünyanın sonu mu sanki? Hadi rahatla biraz ya.
Bak beni lafa tuttum, beş dakika daha kaybettim. Of anne ya.
Ders derste dinlenir abi. Şimdi sınavda çıkıp çıkmayacağını bilmediğimiz konulara çalışıp akıl bulandırmaya gerek yok. Sınavdan önce okunmuş suyla okunmuş pirincimi yanıma alırım. Bir de kapıdan çıkarken annem Allah zihin açıklığı versin dedi mi gerisi zaten Allah'a kalmış. Hem ne demişler? İşin Allah'a kalmışsa olmuş bil. Ama dur ya, ben yine de her ihtimale karşı birkaç tane daha dua ezberleyeyim. Garanti olsun.
Merhaba, Random Animasyon'a destek olmak için kanalımıza abone olabilir, yorum ve beğeni atabilirsiniz.